Gökyüzüne baktığınızda bulutlar sanki yerinde duruyor gibi görünür. Peki bu dev yapılar nasıl oluyor da düşmeden orada kalabiliyor? Bulutlar aslında su damlacıkları ve buz kristallerinden oluşur. Bu damlacıklar o kadar küçüktür ki çapları yaklaşık yirmi mikrometre kadardır. Bir saç telinin kalınlığının çok daha altında bir ölçekten bahsediyoruz. Bu küçük boyut sayesinde yerçekimi damlacıkları aşağı çekse bile hava direnci ve düşük ağırlık nedeniyle düşme hızları son derece yavaş kalır. Atmosferdeki yukarı yönlü hava akımları bu yavaş düşüşü dengeler ve bulutların gökyüzünde asılı duruyormuş gibi görünmesini sağlar. Düşme eğilimi ile yukarı itme kuvveti birbirini dengeler ve bulut bu sayede belirli bir yükseklikte kalır. Bulutlar aslında sürekli hareket halindedir. Rüzgarın yönü ve hızı bu hareketi belirler. Fakat hareket bazen o kadar yavaş gerçekleşir ki bulutlar sabitmiş gibi algılanır. Yaygın inanışların aksine bulutlar pamuk gibi katı bir yapı değildir. Sonuç olarak bulutların gökyüzündeki bu görünür durağanlığı aslında sürekli bir hareketin yavaş anıdır. Daha fazla içerik için bizi takip edebilirsiniz.